Bu güzel Ankara sabahından herkese günaydın demek istiyorum. Ben Gazi Üniversitesi İç Hastalıkları Yoğun Bakım Ünitesi'nden Doktor Nazlıhan Boyacı Dündar. Bugün sizlerle Fresenius Medical şirketi ile beraber ortak gerçekleştireceğimiz sürekli renal replasman tedavileri hakkındaki küçük sohbetler dizisine başlıyoruz. İlk konumuz akut böbrek hasarı ya da akut böbrek yetmezliği. Akut böbrek yetmezliği yüzde otuz ila elli insidansla yoğun bakımlarda karşımıza çıkmakta. Uzun dönemde önemli bir mortalite ve morbidite sebebi. Akut yarattığı metabolik komplikasyonların dışında kronik böbrek yetmezliğine dönüşmesi hastalar açısından da olumsuz bir sonuç. Akut böbrek hasarında renal replasman tedavileri akut böbrek hasarına bağlı olan metabolik komplikasyonları ortadan kaldırmak veya yönetmek açısından uyguladığımız tedavilerdir. Yani akut böbrek yetmezliğini geri döndüren bir tedavi şekli değildir. Bu noktada akut böbrek hasarının gelişimini engellemek önem arz etmektedir. Etiyolojide en sık hipovolemi ya da renal perfüzyonun bozulması, septik şok ya da hemorajik şoka bağlı, cerrahi sebepler, nefrotoksik ajanlar, çok nadir de olsa post-obstrüktif patolojiler yer almaktadır. Özellikle sepsis ve septik şoku erken tanımak ve tedavi etmek, nefrotoksik ajanlardan kaçınmak, bu noktada hepimiz yoğun bakımlarda sepsise bağlı çok fazla nefrotoksik antibiyotik kullanıyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum. Bunları doğru yerde, doğru zamanda ve doğru dozda kullanmak akut böbrek yetmezliğinin gelişmesini engellemek açısından önem arz etmektedir.